Bilmiyorum eğer. Şimdi İslamiyet dört beş şeye bağlıdır. Birisi kelime-i şehadet. Yani el-ikrar bi şehadeteyn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu bir ikrardır. Bunu telaffuz eden zahiren Müslüman sayılır. Eğer kalbiyle tasdik ederse olur mümin. Bu imanla ebedi cehennemden kurtulur, azabından kurtulur. Eğer diliyle söylerse, kalbiyle tasdik etmezse olur münafık, ebedi cehennemde kalır. Bu ses onu kurtaramaz. Üçüncüsü, erkanla amel etmek. Yani namaz, zekat, oruç, hac. Bunlarla amel etmek, bunları kendinde, bu, bununla amel etmek, kendisinde e, mevcut tutmak. Kendisinde izhar etmek. Bunun için namazı olmayan bir kimse imanının tasdiki yok. Yani Müslüman sayılmaz, İslam sayılmaz, mümin sayılmaz. Namazı kılmayan bir kimse ona şer'an veya fasık veya murtad veya münafık denir. Bu üç kelimeden birisidir. Çünkü namaz kılmaz. Namaz kılan hem mümindir, hem Müslümandır, hem İslam'dır. Bunun için Resul-i Ekrem diyor ki İslamiyet şudur ki en ta'budallah, Allah'a ibadet edersin. Ve la tüşrike bihi, ona şirk koşmayasın. Ve tukime salatel mefrudata, farz olan beş vakit namazını kılasın. Ve en tuadde zekatel mefrudata, senin üzerine farz olan zekatını senede bir defa vermek. Ve tesûme şehr Ramazan, her senede Ramazan ayını tutmak. Ve tehiccil beyte in istata aleyse, ömründe bir defa mali olursa haca gitmek. Bu beş olur iman, olur Müslümanlık, olur İslamiyet.
Bu beş şeyden birisi noksansa, kelime-i şehadete inanmazsa veya namaz kılmazsa veya zekat yoktur vermezse veya oruç tutmazsa, inanmazsa oruca veya hac nedir? Hacın ne manası var? Araplara paramı vereyim, halka paramı vereyim. Böyle derse bu Müslüman, İslam, mümin sayılmaz. Bir kimse namaz kılmazsa hiçbir hayri kabul olmaz. Bütün ulemalar bundan müttefiktirler. Namaz en büyük günah namazdır. Namazı kılmayan mümin sayılmaz, İslam sayılmaz. Bunun için hiçbir hayır, bir hayratı, hiçbir şey makbul kabul olmaz. İlla ki namaz kılacak, namazdan sonra hayır hayratı kabul olur. Bir de zekat vermek. Zekatı vermeyen Hazreti Ebu Bekir Sıddık, sahabiler bunu Müslüman addetmemişler. Ve iman bunlardan kabul etmemişler. Harp etmişler. Tövbe edenleri Hazreti Ebu Bekir Sıddık serbest bırakırdı, tövbe etmeyenleri öldürürdü. Müşrikin muamelesini görürdü bunlardan. Çünkü Resul-i Ekrem'den sonra, vefatından sonra bir kısım Arap aşairleri dediler ki, Peygamber Efendimizin tahsildarına dediler, bir daha bizim içimize gelme. Biz zekatı vermeyiz. Bu zekat haraçtır, vergidir. Biz haraç vergi vermeyiz. Bunlar geldiler tahsildarlar. Sıddık Ekber'in yanına geldiler. Dediler ki ya emir, biz gittik filan filan aşiret içine, bizi kovdular. Bir daha bizim içimize gelme. Biz namazı kılacağız, orucu tutacağız, hac yapacağız, lakin biz zekatı vermeyeceğiz. Çünkü zekat haraçtır, vergidir, biz haraç vergi vermeyiz. Sıddık Ekber sahabeleri bir araya getirdi. Ve bu şu karara vardı. Zekat vermeyen mümin, Müslüman, İslam sayılmaz. Ve saymadı, İslam ordusunu bunların üzerine gönderdi. İki üç saatte bunlarla beraber asker olarak gitti. Sonra Emir Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'ın izini verdi, sen gitmediğine de bize lazımsın, emirsin. Harbe lüzumun yoktur. İzini verdi, geldi. Mezun olarak geldi iş başına. Bu ordu, İslam ordusu gitti. Birçok sahabiler şehit düştüler.
Tövbe edenleri imanını kabul etti. Tövbe etmeyenleri başını vurdu. Bunun için icma-i ümmet tamamen vakı olmuştur. Bir kimse zekat vermezse İslam, mümin, Müslüman sayılmaz. Bir kimse oruç tutmazsa, oruç yoktur, İslam sayılmaz. Hac yoktur, İslam sayılmaz. Namaz yoktur, İslam sayılmaz. Namaz kılarsa da olur, kılmazsa da olur. Böyle derse murtaddır. Olmaz. İlla namazı kılacak. Namaz kılmazsa ama başından imanı gayrimuteberdir. Çünkü tasdiki yoktur. Yalandır. Bu söz Allah'ın sözlerine, emirlerine inanmıyor. Resul-i Ekrem'in sözlerine, emirlerine inanmayan bir kimse elbette Müslüman değildir. Binaenaleyh namazı kılan Allah'ın sözüne inanmış. Allah'ın emirlerine inanmış. Çünkü namaz kılan adam herkes bilir ki mabudu var. Mabudunun Allah'ın huzurunda durur. Bu adam bilir ki Cenab-ı Hak mabuttur. Cenab-ı Hakk'a ibadet edilir. Olur bir ibadetin tasdiki. Bir de elini bağlar, yüzünü Allah'a verir. Bu adam da inanır ki Cenab-ı Hak basirdir, sıfatıdır. Ki beni görür ki elini bağlar. Elini kaldırır, bağlar. Huzurunda durur. Bu neyin delaletidir ki Cenab-ı Hak basirdir. Her şeyi görür. Bir de okur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin okur. Bunun alameti nedir ki Cenab-ı Hak sami'dir. İşitiyor ki okur. Allah işitmezse niye okur? E, bunun için namaz kılan Cenab-ı Hakk'ın basiret sıfatına, sam'iyet sıfatına kanidir, inanır. Bir de bilir ki Cenab-ı Hak alimdir, her şeyi bilir, insanın bütün fiilin kalbini bilir. Bu da oldu Cenab-ı Hakk'ın ilmiyetine delaleti. Bir de bilir ki bir insan namaz kılarsa Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, merhametine, cennetin nimetlerine yetmiş bin sene layık olur. Bir farz insanı yetmiş bin sene layık kılar.
E buna da inanır. Bir de inanır ki bir insan namaz kılmazsa yetmiş bin sene cehennem azabına müstahak olur. Onun için namaz kılan namazın sevabına inanır. Namaz kılan namazın günahına inanır. Namaz kılmayan ne sevabına inanır ne de günahına inanır. Aldırma canım, bir borçtur. Etsen de olur, etmezsen de olur. Kalbin daha temiz olsun. Kalbi neymiş de temiz olur. Kalp temizliği neyle olur? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor, bununla temiz olur. E, Allah'ın evamirlerine inandı mı temiz olur. Peygamberin evamirine inandı mı temiz olur. Yoksa neydir temizliği, nedir? Kandır. İnsanın kalbi ettir, kandır. Başka bir şey yok ki temiz olsun. Ki kessen kalbini bütün kan içinde. Temizliği nedir? Onun itikadıdır, bilgisidir. Cenab-ı Hakk'a inancı, inancı, inancı var. Yani imanı var. Bu kalp temizliği budur. Bir insan ki Allah'ı beş dakika ibadete layık görmezse, beş dakika Allah'a Allah'a ibadetini layık görmezse ibadet, bu adam nasıl Müslüman olur? Mesela insanlar bak Lenin'e, herkes kendi şeyine, liderine saygı gösterir, huzur-u manevisinde beş dakika, on dakika durur. Bunu da herkes bunu vicdan borcunu bilir. E bunu nasıl Allah'a karşı vicdan borcunu bilir? Diyor ki, insan bunların mana, huzur manevilerinde durmazsa, onların nan nimetini almazsa o adam nankördür. Ya Allah'ın nan nimetini almayan, Allah-u Teala huzur manevisinde beş dakika durmayan adam nasıl Müslüman olur? Vallahi olmaz. Vallahi imanı yok çünkü Cenab-ı Hakk'ı layık görmüyor. Ha bir mesela bir kimse Lenin'e beş dakika hürmet huzur manevisi görmezse kimse onu komünist saymaz. Lan beş dakika, on dakika huzur manevisinde durmayanı komünist saymazlar. Allah'ın huzur manevisinde beş dakika durmayan kim bunu Müslüman sayar? Saymaz. Ve kendisi de Müslüman saymasın. Yalan. Onun için Namaz iman demektir. Namazı kılmayan ya fasıktır. İki namaz kılmayan bir adam, iki namazını geçiren fasık olur. Namaz insanı götürmez, kurtarmaz. Ne cennete götürür ne cehenneme. Böyle yap, söyleyen de mürted. Tövbe etmezse cehenneme gider. Namazın azabına müstahak olur, azabı çeker. Veyahut da zaten namaz hiç yok, dibinden inkar ederse münafık. O münafıkın cezası şeytan, iblis, bütün kafirlerden daha üstün bir cezası var. Bu münafık da kafir sevinir ki münafık değilmiş. Şeytan da sevinir ki münafık değilmiş. Firavun da şükür eder ki münafık değilmiş. Çünkü münafık esfel-i safilindir. Onun azabından daha beter azap yok. Son azabın sonudur. Onun için bu da Müslümanlardan çıkar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyenlerden çıkar. Yoksa kafirden münafık çıkmaz. Bunun için zinhar inanın, namazını kılmayan Resul-i Ekrem İslam saymamış. Müslüman saymamış. Mümin saymamış. Sen de ona inan. Namaz kıl ki mümin olasın. Namaz kıl ki Müslüman olasın. Namaz kıl ki İslam olasın. Namaz kıl ki cennet, Cenab-ı Hakk'ın cennetine layık olasın. Namaz kıl ki ebedi cennetin nimetlerine layık olasın. Eğer namazı olmayan bunların hiçbir çeşidi olmaz. Fetva yok. Asla namaz için fetva yok. Kendinde mevcudu derse bu adam Cenab-ı Hak diyor hak mümindir. Hak mümin olunca ne var? Diyor ki hak müminler için Allah'ın yanında büyük dereceler var. Hak Müslüman olanlar için Cenab-ı Hakk'ın af mağfireti var. Hak müminler için rızkı kerim, helal rızk, vasi, geniş. Dünyada rızkı var, ahirette de Cennetin nimetleri var. Bunun için mümin hak mümin ol, yalancı müminlikten kaç. Bir kimse namaz kılmazsa yalancı mümindir. Bir kimse zekat vermezse yalancı mümindir. Bunun için yalancıların Allah'ın yanında bir şey yok. Ne derece var, ne mağfiret var, ne de rızkı kerim var. Cenab-ı Hak yalancılardan huylanır, yalancıları sevmez ve ona nusret etmez, yardım etmez. Onun için Allah'a ibadet edelim. Daimi beş vakit namazımızı vaktinde eda edelim. Sünnetleriyle, revatipleriyle, tesbihleriyle kılalım. Allah-u Teala bize verdiği mali nisaba ulaşırsa zekatımızı verelim. Verirsek mümini hak olur. Baktaki mümini hak olduk, Cenab-ı Hakk'ın nusreti yardımı bize hak olur. Gerçek olur. E büyük derecelere kavuşuruz. Allah'ın mağfiretine kavuşuruz. E, cennetin nanın zevk-ı sefasına kavuşuruz. Bunun için namazını kılın. Zekatını verin. Kendine fetva vermeyin. Şeytanın fetvasıyla, belki insanların, yalancı Müslümanların fetvalarıyla amel etmeyin. Bunu kendi nefsinde, bunu kendi nefsinde tatbik edin. Bir dakika hak olasın. Kadının da, karının da mümini hak olsun. Seni ehli, eyali hepsi hak mümin olsun. Vaktaki hak mümin oldun, sana da, karına da, çoluk çocuğuna da büyük dereceler var, beraber cennete gidersin. Af mağfiret var, sana da onlara da af mağfirete nail olup cennete gidersiniz. O rızkı kerim var, dünyada rızkın helal olur, temiz olur. Bununla da yine cennetin nimetlerine nail olursunuz. Bunun için Cenab-ı Hak da diyor: Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum naran vekûdühen nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirin. Ey mümin, ey Müslüman, ey İslam, kendini, ehli ayalını, karı, karının ehli ayalını cehennemin ateşinden muhafaza et, vıkaya et.
O cehennem bir, bir ateşidir ki ateş bu kafirler için müheyya olmuş. Onun yakacağı taştır ve insanların leşidir. Bu ateşten kendini muhafaza edin. Onun için bir insan üzerine vaciptir kendi nefsini bu ateşten muhafaza etsin. Karısını vaciptir, karısını bu ateşten muhafaza etsin. Çoluk çocuğunu, evladını, kızını, oğlunu bu azaptan muhafaza etsin. Farzdır. Eğer müdahale etmezse, alaka